Hepinize merhaba arkadaşlar. Yargı dizimizin kırk ikinci bölümünde Ilgaz, kuyu katili Burak'ı tutuklamak için gider ve acı bir olayla karşı karşıya kalır. Ilgaz, herkesin aradığı psikopatın kimliğini ortaya çıkarmıştır. Şimdi sırada gerekli delilleri bulma ve adaleti sağlama vaktidir. Ceylin ise bir yandan yaşadığı travmanın izlerini üzerine atmaya çalışırken diğer yandan da kafasını kurcalayan bir sorunun cevabının peşindedir. Eski görkemli günlerine kavuşmaya bir adım daha yaklaşan ve daha da güçlenen Yekta, davaya müdahil olarak ekibin canını yeterince sıkmıştır. Ancak Yekta usul usul hedefine ulaşmanın hayalini kurarken aslında hayatın hepsini hazırladığı başka bir planı vardır. Yekta'nın planı kesin bir virajda yön değiştirecektir. Ceylin'i bulmanın ve tekrar yan yana olmanın mutluluğuyla rahatlayan Ilgaz'ı finalde hiç ummadığı bir seçim beklemektedir. Bu seçim ölüm ve yaşam arasında ince bir çizgide yakalar onu. Vermek zorunda olduğu bu ani karar onun hayatını kökten değiştirecek ve tarafların iyice keskinleştiği büyük bir mücadeleyi başlatacaktır. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim.